Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modelin çalışmasını yapacağız. Ben yelek modeli olarak düşündüm. Siz dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Örmesi hem çok e, keyifli hem de çok hızlı ilerleyen bir model. İpimi alıp hemen dönüyorum. Modelimizi örmeye zincir çekerek başlıyoruz ve yirmi beş tane zincir çekiyoruz. yirmi beş zincirim oldu. Tığımın üzerine ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü zincirimizin içine bir trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden sonraki zincirimizin içine de bir trabzan yaptım. üç tane trabzanımız oldu. Tığımın üzerine ipimi aldım. bir, iki, ikinci zincirin içine bir trabzan yapıyorum. üç zincir. Bakın şu aradan ilmeğimi uzatarak buraya trabzan örmeye başlıyorum. Bakın zincirimle birlikte dört trabzanım oldu. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Bir, ikinci zincirimizin içine tekrar bir trabzan yapıyorum. Sonraki zincire bir trabzan, sonraki tra-, e, zincirin içine bir trabzan. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Bir, ikinci zincirin içine bir trabzan yapıyorum. üç zincir, tekrar trabzan örüyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bir, ikinci zincirimizin içine bir trabzan yaptım. Sonraki zincire bir trabzan, ondan sonraki zincire bir trabzan, üç tane trabzan ördüm. Bir, ikinci zincirin içine bir trabzan yaptım.
üç trabzan ördüm. Şimdi üç zincir örgümü çeviriyorum. Şuradaki trabzana değil, bir sonraki trabzanın içine trabzan yaptım. Yani köşede üç tane trabzanımız oldu. Şimdi iki zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne olarak batıyorum. Tekrar iki zincir. Trabzanlarımızı örmeye devam ediyorum. iki zincir. iki zincir. Bakın buraya sık iğne olarak batıyorum. Tekrar iki zincir. üç tane trabzanımızı örüyorum. Burada zincirin tepesine batarak trabzanımızı ördüm. üç zincir, örgümüzü çeviriyoruz. İkinci trabzanımıza tekrar bir trabzan daha yapıyoruz. Tığımın üzerine ipimi aldım. Buradaki sık iğne olarak battığımız yere bir trabzan yapıyorum. üç zincir. Tekrar bakın zincirimle birlikte dört tane trabzan örüyorum.
Bakın şunu batmıyorum. Bir sonraki trabzanımıza battım. Köşede üç tane trabzanımız oldu. iki zincir. Zincirin içine sık iğne olarak batıyorum. Zincir çekmiyoruz. Yanlışlık yaptım.
üç zincir ve buraya trabzan örüyoruz. Ben e, bir iki sıra daha örüp dönmek istiyorum. Modelimizi ben biraz daha ördüm gördüğünüz gibi. Çok hoş bir model. Bu modelden bebek e, örgüleri, yelek, hırka, kendinize yazlık yelekler, şallar, aklınıza gelebilecek her türlü örgüde kullanılabilecek bir model. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm. Umarım sizler de keyifle örersiniz. Yüklenen videolarımdan haberdar olmak için Ayşe Lif kanalıma abone olup bildirimleri açık hale getirmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.